Evet canlar, Acemi Testi 1'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Fx parabolünün denklem kalıbı verilmiş bize. Bu parabolün grafiği A noktasından geçtiğine göre A artı B artı C toplamı sorulmuş. Hatırlayın, eğer bir grafik bir nokta üzerinden geçiyorsa o nokta grafiğin denklemini sağlamak zorundaydı. Yani bakın x yerine 1, y yerine de 5 yazacağız. Y dediğimiz buydu. 5 yazdım, eşittir. X yerlerine de 1 yazacağım. 1'in karesi 1, A ile çarptım. A artı bakın şuradan B gelecek. Artı C olacak. Zaten bu toplamı soruyordu. Cevabımız 5 olmuş olacaktır. İkinci sorudayız. Küpü karesinin 4 katından küçük olan reel sayıların oluşturduğu küme aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Canlar şimdi bir sayımız var bizim. Biz o sayımıza x olsun diyelim. Küpü x küp olur. Karesinin 4 katından, karesinin 4 katından küçükmüş küpü. Karesinin 4 katından küçükmüş. İşte bu eşitsizliği çözümlememizi istiyor. Hatırlayın, eşitsizliklerde bir tarafta 0 bırakmamız gerekiyordu. X küp eksi 4x kare küçüktür 0 oldu. Bakın buradan kök bulacağım. Yani ben x küp eksi 4x kareyi 0'a eşitliyorum. X kare parantezini aldım. X eksi 4 eşittir 0 oldu. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. X kare 0'a eşit ise x buradan 0, fakat bu çift katlı kök olacaktır. Her zaman diyorduk derecesi 2. Yani aslında bu x çarpı x ya. Bir x 0 geliyor, bir daha 0 geliyor. Daha sonra da bakın x buradan da 4 gelmiş olacaktır. Şimdi tablomuzu oluşturalım. Bu 0 oldu, bu 4 oldu. Canlar şimdi ne yapıyoruz? Bir kere eşitlik olmadığı için bizim eşitsizliğimiz burada. Eşitlik olmadığı için içleri boş olacak. Sıfır da çift katlı olduğu için çift yuvarlak. İşaretimiz x küpün işareti artıdır. Artıyla başladık. Eksi eksi diye devam ettik. Bakın sıfırdan küçük yerleri taramamızı istemiş. Sıfırdan küçük yerleri taradık. Sen şimdi bu taranan yeri şu şekilde yazarsın değil mi? Eksi sonsuzdan 4 açık aralık olarak yazarsın. Fakat daha önceki sorularımızda şöyle bir şey söylemiştik. Taranan kısımda sağlamayan kökler olabilir, durumlar olabilir. Bakın burada taradığım yerde sıfırın içi boş, yani bunu dahil alamazsın demek. Ondan dolayı da sıfırı çıkartmam gerekecek. Yani bu da tam olarak Denizli şıkkına denk gelmiş olacaktır.
Evet canlar, iki tane parabol var. Bu paraboller birbirine teğet olduğuna göre diye bir soru var. M kaç olmalıdır diye sormuş. Şimdi hatırlayın, biz parabol konusunda bir parabol ile bir doğrunun birbirlerine göre durumlarını görmüştük. Mantık yine aynı burada da. Bir parabol ile şöyle söyleyelim. Bir parabol ile bir doğru birbirlerine teğet olduklarında ikisinin denklemini birbirine eşitleyip ortak denklem buluyordum. Daha sonra da teğetlik kavramı olduğu için de delta eşittir 0 yapıyordum. Şimdi iki parabolün teğetlik durumunda da aynı mantığı yapacağım. Yani geleceğim, öncelikle denklemleri birbirine eşitleyeceğim. Bu fx'in denklemi eşittir. Bu da gx'in denklemi eşitledik. Sonra bir tarafta 0 bırakacaktık ki ortak denklem meydana gelsin. Eksi x kare karşıya geçince 2 tane x kare oldu. Bakın şurada karşıya geçince eksi 2x oldu. Artı 1 eksi m eşittir 0 geldi. İşte bu bizim ortak denklemimiz ve ortak denklemde teğetlik var. Yani delta eşittir 0 yapmamız lazım. B kare eksi 4ac eşittir 0 yapıyorum. Şuraya devam ediyorum. Benim b dediğim bakın eksi 2'dir. Karesi 4'tür. Eksi 4 çarpı a dediğim x karenin önündeki katsayı 2'dir. C dediğimde 1 eksi m'dir. Eşittir 0 oldu. 4 şurası bakın eksi 8 içeriye dağıtıyorum. Eksi 8 artı 8m oldu, eşittir 0 oldu. Şuranın eksi 4 ve sağ tarafa attığımda da 4 diye geçecektir. M de buradan 4 bölü 8'den 1 bölü 2 gelmiş olacaktır. Dördüncü sorudayız. Bakın bir fonksiyon var. İşaret tablosunu istemiş bizden. Biz bu konunun bilgisini verirken orada da anlatmıştık canlar. Bizim elimizde bir denklem var ise önce tablosunun kökünü bulmamız lazım. Denklemi sıfıra eşitledim. Bunu karşıya geçirdim. 4x eşittir 2x buradan 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 geldi. Yani senin tablonun kökü 1 bölü 2'ymiş, bu şekilde yazdın. Daha sonradan işaret bakıyorduk. X'in önündeki işaret artı olduğu için artı köklü işaret değiştirdik. Yani bir eşitsizlik vermediği için de tarama yok burada. Direkt bir denklem vermiş. Ondan dolayı sadece tablosunu yapıyoruz bu şekilde. Yani bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? 1 bölü 2'den büyük sayılar yazdığında x yerine fonksiyon sana pozitif verecek. 1 bölü 2'den küçük sayılar yazdığında x yerine fonksiyonda negatif sayılar verecek anlamına geliyor. O zaman bu da tam Ceyhan şıkkında mevcuttur bakın. Beşinci sorudayız. Grafiği verilen fx fonksiyonunun x eksenine göre simetriği olan y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Yani aslında normalde hani şunu vermese de, bak şunu vermese de bize soruda Direkt bize dese ki fx fonksiyonunun eksi fx fonksiyonuna ait grafiği nedir diye sorsa sen kesinlikle şu durumu öğrenmiştin. Şimdi benim fx dediğim y'ydi. Y'yi eksiyle çarpmış bakın. Y'nin eksiyle çarpılması x'e göre simetrikti. Hatırlayın. Hatırlamıyorsanız mutlaka o konu anlatımını ve kazanım sorularını bir kez daha inceleyin canlar. Orada hepsini detaylı ve ayrıntılı vermiştik. Burada y eksiyle çarpıldığı için x'e göre simetri vardır diye biz de yorum yapabiliriz zaten. Şimdi bakın x'e göre simetri alıyorum. Benim maviyle çizdiğim parça parça alabilirsiniz. Şu parçanın x'e göre simetriği budur. Şu parçanın x'e göre simetriği bakın şöyle olacaktır. Daha sonrasında bakın şöyle devam edecek. Sonra böyle gelecek. Tamam mı? Şu maviyle en son maviyle çizdiğim benim için orijinal kendi şu fonksiyonu olacak. Zaten şöyle de bir şey demiştik. İsterseniz çizebilirsiniz demiştik. İsterseniz de zaten Bursa şıkkı olduğunu görebiliyorsunuz şu anda. İsterseniz de şöyle de inceleyebilirsiniz demiştik. Şimdi sonuçta fonksiyon bize diyor ki y'lerini eksiyle çarp demiş. Ana fonksiyona geri döndüm. Şimdi normalde şuradaki çukurun y'sini eksiyle çarptığımda artık bu çukur yukarıda 1'de olacaktır. Bakın bu çukur 2'yi göstermiş. Eledik biz. 1'i göstermesini istiyoruz. Yani çukur eksiyle çarptım y'sini 1'i göstermesini istiyoruz ama burada 2'yi göstermiş. Bakın buradaki çukur hala çukurda gitti. Bunun hiç alakası yok. Bunun da hiç alakası yok. Direkt bakın çukurun 1'i gösterdiğini görüyorsunuz. Tepenin de 2 iken eksiyle çarptığımda o tepe artık çukurda 2'yi göstermesi lazım. Çukurda da eksi 2'yi gösterdiğini görüyorsunuz. X'lerde hiçbir değişiklik yok çünkü x'e müdahale yok. Direkt bu şekilde de bakabilirsiniz. Altıncı sorudayız. X kare fonksiyonu veriliyor. Bakın eksi fx sorulmuş. Biz bunun yorumunu biliyoruz. Eksi fx olduğu için x'e göre simetrik var. Ben hep söylüyordum. Diyordum ki bazı fonksiyonların grafiklerini bilmenizde fayda var. Şimdi x kare verilmiş bize. Bu x karenin eksi fx yani x'e göre simetrini alacağım. X'e göre simetrini aldığımda da tam olarak bu şekilde bir durum oluşacaktır. Yani o da Bursa şıkkıdır diyeceğiz. Fx fonksiyonunun işaret tablosunu sormuş bakın bize. Yine biz ne yapıyorduk? İlk önce tablonun köklerini bulmamız gerekiyor. Sıfıra eşitliyoruz onun için. Şimdi dikkat edin. Eksi parantezini alıyorum şurayı.
X kare eksi 2x artı 1 oldu eşittir 0. Canlar şurası size bir şey hatırlatıyor. Bir şeyin açılımı bu. Yani x eksi 1'in karesinin açılımı. Şimdi kök bulacaksın. Bunun 0 olmasını istiyorsun. X buradan 1 gelecek ama kuvvet kare olduğu için bir tane daha 1 gelecek. Bunu da söylemiştik. Yani çift katlı bir kökün var senin. Peki o zaman biri şöyle belirtiyorum. Çift katlı kök olduğunu söylüyorum. İşaretimiz de bakın eksiyle başlayacak değil mi? Zaten eksi x kare eksiyle başlattık. İşaret değiştirmedi. Yine eksi devam etti. Bu da tam olarak Denizli şıkkına gelmiş olacaktır. 8. sorudayız. A, B ve C gerçel sayılar için aşağıdaki tabloda fx fonksiyonunun belirtilen aralıklarda aldığı değerlerin işaretleri gösterilmiş. Bakın A0 arasında pozitif değerlikli, 0 B arasında pozitif değerlikli, BC arasında negatif değerlikli. Fx fonksiyonu bu 3 öncülden hangileri olabilir diye sormuş bize. Bir kere A ile 0'ın, hatta A ile 0'ın 0'dan da B'ye ben pozitif olmasını istiyorum. A ile 0'ın 0'dan da B'nin, dikkat edecek olursanız hani şöyle x ekseni üzerinde kalan yerleri artı, x ekseni altında kalan yerleri eksiyle işaretliyorduk ya. Bakın A'dan 0'a pozitif, 0'dan B'ye pozitif, şunlar sağlanıyor. B'den de C'ye negatif, bu da sağlanıyor. Bu olabilir. İkinci öncüle bakalım. Şöyle bunların artı olduğunu söyledik. Bunlar da eksi diye devam etti. Burada sıkıntı şu, A'dan şurayı bilmiyoruz. Şuraya kadar pozitif gitmiş. Hani attım buraya sen E desem mesela A'dan E'ye pozitif, E'den B'ye negatif. Ama ben şunu istiyorum. Sıfırdan B'ye komple pozitif olacaktı. Yani bakın B burada, B'nin B'ye gelene kadar negatifler de almış. Bunu eledik o zaman. Diğerine baktığımızda da burada da bakın şunların artı olduğunu görüyorsunuz. Şunların da eksi olduğunu görüyorsunuz. A'dan yine herhangi bir noktaya kadar pozitif gitmiş. Herhangi bir noktadan da B'ye kadar negatif gitmiş. Ama ben sıfırdan B'ye pozitif gitmesini istiyordum. Bunu da eledik. O zaman yalnız 1 gelmiş olacaktır. Canlar, acemi testimizin son sorusundayız. Bir fonksiyon var, sıfırlarının toplamı sorulmuş bize. Bir fonksiyonun sıfırları demek, gideceğiz fonksiyonu sıfıra eşitleyeceğiz. Yani bakın bunlar çarpma durumunda olduğu için ya bu sıfırdır, ya bu sıfırdır, ya bu sıfırdır ya da bu sıfırdır. Yani x1 2 gelecek, x1 eksi 1 gelecek. Şuradan bakın x eksi 2 gelecek. Bir de son olarak x6 gelmiş olacaktır. İşte bize bunların toplamı sorulmuş. Şu ikiler birbirini götürsün. 6 eksi 1'den de cevabımız Ceyhan gelmiş olacaktır.